Sevgili gençler, sevgili bilim dostları, bugün size bu videomda insanlık tarihi boyunca gökyüzüne bakan herkes aynı soruyu sordu. Biz neredeyiz? Evrenin merkezi neresi? Binlerce yıldır filozoflar, astronotlar, bilim insanları bu soruyu farklı cevaplar verdiler. Bugün birlikte evren anlayışının tarih boyunca nasıl değiştiğine tanıklık edeceğiz. Bakın görün neler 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 anlatacağız tarih boyunca. Evet, Antik çağ dünya merkezli evren. Milattan önce 6. yüzyıl Anaksimandros ilk kozmolojik modellerden birini önerdi. Ona göre dünya evrenin ortasında duran bir tepsi gibiydi. Bakın biraz önce görselde size gösterdim. Evren bir tepsinin ortasında durur gibi duruyormuş. O zamanki Yunan filozofunun görüşüne göre. Gökyüzünde bu düz dünyanın etrafını saran bir silindir biçimindeydi. Görsel, düz dünya modeli, tepsi biçimde bir yeryüzü çevresinde yıldız halkası. 6. yüzyıl tabii, burası milattan önce 6. yüzyıl. Ortadaki yeşil düz yüzey Anaksimandros'un tepsi gibi duran dünya anlayışını temsil eder. O dönemde dünyanın bir küre değil, yatay bir disk tepsi şeklinde olduğuna inanılıyordu. Kara parçaları bu tepsinin üzerinde yer alır, çevresini denizler sarsardı. Yani buradaki çevresini de denizler sarsardı. Tepsi gibi işte görülüyor. O dönemlerde inandırdığı felsefi anlayış. Bu okulları vardı o zaman bunların. Etrafındaki altın renkli halka gökyüzünü çevreleyen silindirik kubbeyi simgeler. Bu halka yıldızların güneş, ay ve yer olduğunu göksel çemberi temsil eder. Anaksimandros göre gök cisimleri bu çemberin iç yüzeyine çivilenmiş gibiydi.
Altın yıldızlar gece göğsündeki sabit yıldızları gösterir. Gök dünyayı çevreleyen bir kozmik kabuk gibi düşünülmüştür. Felsefi bağlam burada. Anaksimandros evrenin merkezi dünyanın yer aldığına inanıyordu. Ama onun bir cisim üzerinde durmadan boşlukta duran bir disk olarak tasvir etmişti. Bu fikir dönemi için çok yenilikçiydi. Çünkü daha önce dünyanın bir sütun ya da bir dev canlı tarafından taşındığı düşünülüyordu. Özet, dünya düz ve merkezde. Gök silindir biçiminde yıldızlarla dolu bir çember, evren sabit durağan çevresiyle sınırlı. Gelelim milattan önce 4. yüzyıla, 200 yıl sonrasına. Kim çıkıyor? Aristoteles, meşhur filozoflardan. Yunan tabii bu, Grek oluyor. Evrenin merkezinde dünya vardır diyor. 6 ay altı dünya değişen ay üstü gökyüzü, kusursuz dairesel olarak ikiye ayrılıyor. Ay altı, ay üstü. Tüm gök cisimleri mükemmel daireler çizerek dünyanın etrafında döner. Model, geosentrik evren modeli, dünya merkezli ama. Yaklaşık 2000 yıl boyunca kabul gördü bu. İşte bu Aristoteles'in dünyayı tasvir ettiği resim bu. Ay altı, ay üstü. Ay altı işte merkezli dünya, üstü de yıldızların bulunduğu bir dünya. Yapısı ve anlamı. Ortadaki küre dünya, evrenin merkezinde hareketsiz dünya bulunur. Bu Aristoteles'e göre ağır olan her şeyin merkeze düşmesi ilkesinin sonucudur. Dünya hem fiziksel hem de kozmolojik merkezdir. İç içe halkalar, göksel küreler. Dünyanın etrafında şeffaf kristal küreler vardır. Her bir küre gök cismini taşır. En içte ay, hilal sembolüyle gösterilmiş. Sonraki küre de güneş, turuncu daire. Daha dışta da gezegenler Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn.
En dışta ise sabit yıldızlar küresi yer alır. Bu halkalar mükemmel daire şeklinde döner çünkü gökyüzü kusursuzdur. Dış çember sabit yıldızlar alanı. En dıştaki halka sabit yıldızların takılı olduğu 5. elementten oluşan gök küredir. Bu kürenin evrenin dış sınırıdır. Aristoteles'e göre kürenin ötesinde bir hiçlik vardır. Evet, şu küreyi bir daha. Felsefi yorum. Aristoteles'in evren anlayışı yalnızca astronomi değil, aynı zamanda dünya görüşüydü. Evren hiyerarşisi, merkezde dünya, çevresinde mükemmel gök cisimleri. Bu düzen, tanrısal aklın düzeni bir yansıması olarak görülüyor. Her şeyin bir doğal yeri ve doğal hareketi var. Tarihi etkisi bu model daha sonra Batlamyus tarafından matematiksel hale getirildi. Kilise tarafından kutsal kabul edildi. Kopernik devrimi ise 1543'e kadar bunu evrensel bir gerçek sayıldı. Milattan önce 2. yüzyıl. Demek ki Batlamyus Evet, Batlamyus'un Aristoteles'in fikrini matematiksel hale getirdi. Almagest adlı eserinde gezegenlerin karmaşık daireler çizdiğini anlattı. Bu model kilise tarafından da desteklendi ve Orta Çağ boyunca bilimsel dogma haline getirdi. İşte Batlamyus'un burada gösterdiği şekil bu. Ve o gün anlattığı bütün dünyanın şekli bu şekilde. Milattan sonra 2. yüzyıl oluyor.
Evet, burada Batlamyus'un temel fikri neymiş acaba? Batlamyus, Aristoteles'in dünya merkezli modelini kabul etti. Aristoteles'i kabul ediyor ama gözlemler bir türlü uymuyordu. Gezegenler, özellikle Mars bazen geri gidiyor gibi görünüyordu. Bunu açıklamak için şöyle düşündü. Gezegenler sadece dünyanın etrafında dönmezler. Aynı zamanda kendi küçük daireleri üzerinde de dönerler. Modelin birleşenleri: merkezde dünya hareketsiz, tüm hareketlerin merkezi evrenin en ağır noktası. 2. Gezegenlerin büyük dairesi deferent, yani gezegenin ana yörüngesidir. Dünyanın etrafında döner. Küçük daireler. Gezegen bu küçük daire üzerinde döner. Böylece bazen dünyaya yaklaşır, bazen de uzaklaşır. Bu hareket gökyüzünde geri gidiyor gibi görünmeyi açıklar. En dışta sabit yıldızlar küresi. Yine bir bakalım sevgili dostlar. Bakın, Aristoteles'in. Evet, renkli diyagramda gördüğümüz gibi ortada mavi yeşil dünya. Ortada, şurada bakın mavi yeşil görünen bir dünyamız var. Her bir büyük yörünge üzerinde küçük iç daireler var. Her bir yörünge üzerinde iç daireler var. Bakın böyle iç daireler var. Bazı gezegenler bu küçük dairelerde gösterilerek, örneğin Mars, Venüs gibi, Mars, Venüs gibi, en dışta kalan halkası da altın yıldızlar. En dışta görünen de altın yıldızlar. Renkler: dünya mavi yeşil. Burada mavi yeşil dünyamız. Daireler altın sarısı çizgiler. Daireler altın sarısı bu çizgiler. Gezegenler de kırmızı, turuncu, mavi noktalar. Yani turuncu, kırmızı ve mavi noktalar. Bunlar da gezegen oluyor. Evet. O zaman milattan sonra 2. yüzyıl. Peki Rönesans dönemine güneş merkezli evren nasıl acaba? Bunu Kopernik tarafından bunu nasıl telakki ediyorlar?
Kopernik eserinde dünya değil güneş merkezliydi diye düşünüyor. Gezegenler güneşin etrafında döner, dünya da bu gezegenlerden sadece biridir. Bu model heliosentrik evren olarak görsel. Ortada güneş, çevresinde gezegen halkaları, işte bu. Ortada güneş, yavaş yavaş yaklaşıyoruz işte bugünkü gezegen tablosuna. Ama kolay olmuyor. Bu Rönesans devrindeki olay. Görüyorsunuz ortada güneş, ondan sonra gezegenler sıralanıyor. Ve düşünce tarzı yavaş yavaş Kopernik tarafından ele alınıyor. Evet, bu görselde de Nikolaus Kopernik 1473-1543 geliştirdiği güneş merkezli evren modeli. İşte şurada neymiş? Güneş merkezli bir evren modelini buraya koyuyor Kopernik. Bu model insanlık tarihinin en büyük bilimsel devrimlerinden biridir. Çünkü dünya evrenin merkezi değildir fikrini ilk kez açığa koydu. Ortada güneş, görselin merkezinde parlak altın sarısı bir güneş yer alıyor. Kopernik'e göre güneş evrenin merkezindedir. İşte burada da yanlışlığı yapıyor. Ama o zaman çok büyük bir buluş oluyor. Gezegenler bu merkezin çevresinde döner. Bu fikir o dönemde hem dini hem de bilimsel otoritelere büyük bir meydan okumaydı. Çevredeki halkalar güneşin etrafında iç içe geçmiş daireler görüyorsunuz. Bunlar gezegen yörüngeleridir. Her halka bir gezegenin güneş çevresindeki dönüşünü gösterir. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn gezegenlerini söylüyor. Kopernik döneminde bu altı gezegeni biliyordu. Uranüs, Neptün ve Plüton henüz keşfedilmemişti. Dünyanın konumu, dünya artık merkezde değil, üçüncü halkada yer alır. Yani dünyada güneşin etrafında döner. Ay ise dünyanın etrafında dolanır. Bu anlayış insan merkezli evren fikrini yıkarak yeni bir bakış açısı kazandırdı. Evrenin merkezinde biz değiliz, güneş var diyordu.
Arka plan ve yıldızlar. Lacivert arka plan ve altın yıldızlar Kopernik'in modelinde sabit yıldızlar küresini simgeler. Kopernik yıldızların bu hareket etmediğini, evrenin çok büyük bir alan olduğunu düşünüyordu. Bu evrenin sonsuz olabileceği fikrini ilk kez gündeme getirdi. Bilimsel önemi. Kopernik'in modeli sadece astronomi açısından değil, insanlık düşüncesi açısından da bir devrimdi. Artık dünya sıradan bir gezegendi. Evrenin merkezi değil, evrenin içinde bir gezegendi. Bu fikir Kepler, Galileo ve Newton ilham verdi. Modern bilimin kapısını açtı. Bölümün sonu. Evrenin merkezini ararken artık biliyoruz ki dünya evrenin merkezi değil ama evrenin düzeni hala bir sırdı. Peki bu düzen kim çözdü? Evet, sağda Newton elinde elma formülü tahta önünde. En sağ köşede uzay formülü Einstein düşünür şekilde. Başının üstünde E, mc formülü, mc kare formülü, E eşittir mc kare formülü. En üstte de başlık bir sonraki bölüm Kepler'den Einstein'a evrenin yasalarını aramaktaydı. İşte o görseli de buraya koyalım. Einstein E eşittir mc kare. Kütle ve hızın karesi. Hızın karesi ne demektir? 300 bin kilometrenin karesini yani bir 300 bin kilometreyle çarpıyorsun. Bir de kütleyle. Bu işte E eşittir mc kare Einstein formülü. Diğerleri işte Kepler, Newton ve diğerleri. Arka planda lacivert uzay teması olabilir. Gezegen halkaları yıldızlar arasında dört bilim insanında sıralanır. Alt yazı olarak da şu yazıyı gösterelim. İkinci bölümde Kepler'in elipsleri, Newton'un çekim yasası ve Einstein'ın uzay zaman fikriyle evrenin gizemini çözeceğiz, çözüyoruz. Artık biliyoruz ki dünya evrenin merkezi değil ama evreni yöneten gizli bir düzen var. Bu düzeni kim keşfetti, kim çözdü? Cevabı ikinci bölümde Kepler'den Einstein'e evrenin yasalarını aramaktayız. Bir sonraki bölümümüzde Sayın gençler, değerli gençler, Kepler'den Einstein'a evrenin yasalarını arayacağız. Artık biliyoruz ki dünya evrenin merkezi değil işte. Bu düzen kim keşfetti, nasıl çözüldü? Cevabı ikinci bölümdeki evren videomuzda olacaktır. Abone olmayı unutmayın. Diğer videomuzda bunun çözümünü arayacağız sizinle beraber. Evrenin gizemli yokluğuna bizimle devam etmek için abone olmayı unutmayın. Bilimin ışığında yeni keşifler için abone olun, birlikte öğrenelim. Bir sonraki bölümde Kepler Einstein'e uzanacağız. Kaçırmamak için bunu söylüyorum. Göklerin sırrı burada çözülüyor. Siz de keşfe katılın, abone olun. Bu kısa bir şey. Custom Notes diyoruz buna. Kısa ve etkili versiyon ekran yazısı için. Devamı için abone ol, devam et. Hoşça kalın sevgili gençler. İkinci videomuzda buluşmak üzere.